Saldırı nerede gelecek? Sen bana söyle.
İkinci sıra kimde?
Evet.
O bölgede mi yoksa Batı?
O bölge tabii Batı hemisferi konuşuyoruz. Monroe Doktrini.
Kolombiya mı? Bunu yapmaz kim?
Panama. Panama'ya da el koyacak. Ya Grönland söylüyor ama <laughs> çok komik bir durum var. Grönland acil mesele değil. Çünkü Grönland'da zaten bir Amerikan üssü var ve on bin asker vardı.
Danimarka üssü var.
iki yüze indirdi. O sebep şu. Kuzey Kutbu eriyor. Yakında artık Panama kanalından çok Amerika'nın ve Kanada'nın kuzeyinde dolaşan, kuzeyinden dolaşan gemiler Pasifik'ten Atlantik'e Grönland arasında ya da Grönland'la İzlanda arasındaki dar geçitlerden gelecekler.
İzle.
İzlanda zaten NATO üyesi bildiğim kadarıyla. Grönland'ı kontrol ederse tamamen kesiyor üstüne, kendi üstüne bir tehdit gelmesini. Çok kompleks bir olay bu. Herkesin zannettiği kadar basit olduğunu düşünmüyorum ve bir anlamda da bugün konuşuyorlar üçüncü Dünya Savaşı ne zaman başlayacak falan diye başladı. Yani, yani üçüncü Dünya Savaşı eski yöntemlerle savaşılmıyor, yeni yöntemlerle savaşılıyor.
Peki Atilla Bey, neden hiç piyasaya yansımadı? Yani çok az yansıdı.
Dediğim gibi Venezuela her türlü grafikte görmüşsünüzdür. üç yüz elli milyar varil petrol stoğu veyahut da rezervi var. Günlük satışı dört yüz bin ila yedi yüz bin varil arasında tahmin ediliyor. Öldürdü o ülkeyi Chavez'le Maduro. Bu miktarın piyasalardan çekilmesi Libya kadar dahi önemli değil.
Ama rez- çok büyük rezerve sahip. Dünyanın en büyük rezervi.
Buna hiç şüphe yok ama
O potansiyeli gerçekleştiyse Amerika yatırımla, o zaman başka bir şeyden bahsederiz.
<laughs> dünyada hiçbir şey göründüğü kadar basit değil.